3 aydır EYT maaşını bekliyorum yatmadı ne yapmalıyım diyenlere öneriler. EYT emeklilik sonuçları sorgulama. EYT düzenlemesinin resmi gazetede yayımlanarak yasalaşmasından sonra ilk maaşlar Nisan ayında hesaplara gönderilmişti. Ancak emeklilik hakkı kazanan 2.250.000 kişinin büyük bir kısmı aradan 3 ay gibi bir süre geçmesine rağmen maaşlarını alamadı. Hal böyle olunca EYT maaşım yatmadı ne yapmalıyım gibi sorular da gündeme geldi. EYT emeklilik sonuçları sorgulama işlemleri ve daha fazla öneri için haberimizi okumaya devam edebilirsiniz. Teknoloji ve fotoğraf meraklısı olarak kendisi nitelendiren ve aynı zamanda da EYT'li olan Özgür Çetin, neden maaşının yatmadığını ve bu süreç içerisinde neler yaşadığını anlattı. Aynı zamanda bir takım önerilerde bulundu. Eğer siz de EYT emeklilik maaşını hala alamadıysanız karşılaştığınız zorlukları veya süreç içerisinde yaşadıklarınızı yorum olarak yazmayı unutmayın. SGK'nın DYS isimli bir sistemi var. İlk olarak giriş yapılıyor. Hatta ilk bir ay oradaki birçok insanın bilgileri göründü. İşte belgeler geldi gelmedi şöyle oldu gibi. Benim başvurum 3 Mart tarihinde yapılmış görünüyor. 8 Mart tarihinde ise bunlar işleme alınmış. Burada bir sorun yok ancak daha sonra gelen evrak beklemede diyor. Ki muhtemelen benzer sorunlar yaşayanlar vardır aramız. Ve bu gelen evrak beklemede sorunu bitmiyor. Şimdi buradaki süreç nasıl işliyor, biraz ondan bahsedelim. Çeşitli SGK uzmanlarının açıkladığı ve tecrübeli arkadaşlarımdan öğrendiğim kadarıyla olay şu. Normalde sistem ayda 30 bin 40 bin çok zorlarsanız 50 bin kişiyi emekli edebiliyor. Tabi 2.250.000 kişinin başvuru yaptığı söyleniyor. Bu kadar başvuru olunca da tabii ki sistem tıkandı. Ona çıktı buna çıkmadı diyenler var. Bunun temel nedeni belli. Sistem bu şekilde çalışmıyor. Diyelim ki sizin Bağkur'unuz var. Bağkur'a yazı yazılıyor. Milyonlarca kişi içinde böyle şeyler istenince ve sigorta girişinin yapıldığı yerin hangi tarihte göndereceği göz önünde bulundurulduğunda bu gecikmeler yaşanıyor. Süreç böyle manuel işlediği için sistemin de yapabileceği pek bir şey yok. O yüzden tık tık bir düğmeye basınca olmuyor o iş.
Uzamasının en önemli sebeplerinden biri bu. Artık DYS çok işe yaramıyor çünkü evrak beklemede yazısı sürekli duruyor. Ben bu konuşmayı 5 Haziran'da yapıyorum ve hala emekli olamadım. İşin kötü tarafı şu, bana Bağkur'da çıkıyor. Şahıs şirketim var. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran dolmak üzere. 4 ay dolmak üzere. Bugünün parasıyla 12.000 Türk Lirası yapıyor. Bunu geri alabiliyormuşsunuz. Göreceğiz o süreci de. Önce bir emekli olalım da. Muhtemelen işlemlerim tamamlanmadığı için ben hala sigortalıyım ama şöyle durumlarda oluyor. SGK'dan EYT emekliliği için başvuruda bulunmuş adam. Evrağı beklemede ama sigortası durdurulmuş. Yani ne sigortası yatıyor ne de emekli maaşı. Böylesine arafta kalınan durumlar da mevcut.